Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nesai bir şahsın ismidir. Ahmet bin Şuayb el-Nesai isimli zatın lakabıdır. El-Nesai. Onun yazdığı Sünenün Nesai isimli kitabı hatırlatmaktadır bu isim. Sünenün Nesai. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini yani Kur'an'ın dışında ayet olmayan sözlerini toplayan kitaplardan bir kitaptır. Nesai rahmetullahi aleyh hicretin 303. senesinde vefat etmiştir. Yani 4. asra kadar gelen alimler, isimler arasındadır. Nesai. 5000'den fazla hadisin tekrarlarıyla beraber bulunduğu bir kitaptır. Nesai'nin Sünen isimli kitabı. Sünen'ün Nesai hadis kitabıdır. İçinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleri vardır. Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden hadisler vardır. Namazı, orucu, zekatı, haccı anlatan hükümlerin bulunduğu hadis-i şerifler vardır. Sireti, bilgiyi e, önümüze koyan hadis-i şerifler vardır. Bu kitap Sünenü'n-Nesai isimli kitap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin hadislerini toplayan bir kitaptır. Ama bu kitaptan önce ilmi değer açısından Sahih-i Bukhari vardır, Sahih-i Müslim vardır. Ondan sonra gelen kaynaklar arasında Sünenün Nesai isimli diye de bu kitap vardır. Sünenün Nesai hadis kitabıdır. İçinde 5000 civarında Resulullah dedi ki diye bir söz var. Ama Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem demeden önce falan sahabi diyor ki Resulullah dedi diye kim Resulullah'tan duymuştur o vardır. Sahabiden de kimin duyduğu anlatılır. Ondan da kimin duyduğu anlatılır. Böylece Nesai direkt Resulullah'ı görmemiştir. Bundan anladığımız kadarıyla sahabiyi de görmemiştir. Tabi'in yani sahabinin talebesini de görmemiştir. Onun talebesini de belki görmemiştir. Sonraki nesildir. Çünkü Nesai 280'ler civarında, hicretin 280. civarında, yılı civarında bu kitabı yazdığını kabul edersek, 280. seneye kadar ne sahabeden yaşayan vardır, ne tabiinden yaşayan vardır ne de tebeu tabiinden yaşayan vardır. Nesai Peygamber Aleyhisselam Efendimizin talebeleri olan ashab-ı kiramın talebelerinin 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 talebesidir. Bu talebenin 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 talebesinin talebesi olan Nesai rahmetullahi aleyh topladığı hadisleri bu kitabına koymuştur. Daha sonra gelen hadis alimleri, uzmanlık alanı hadis olan alimler bu kaynaktaki kitaptaki hadisleri ele alıp Nesai'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidinceye kadar duydu, duydu, duydu diye aktarım yaptıkları şahısları tek tek şu beş bin Den fazlaki hadisi tek tek inceleyip ne kadar gerçek bir bilgi olduğunu, ne kadar sağlıklı bir şekilde Peygamber Aleyhisselam'a ulaştığını incelemiş incelemiş tespit etmişlerdir. Bir kısmının sahih olmadığını, yani %100 Resulullah'a aitliğine dair bir garanti olmadığını görmüşlerdir. Onlara zayıf hadisler demişlerdir. Bunun içinde vardır. Çok bir bölümünün de sahih hadis olduğunu tespit etmişlerdir. Her halükarda fıkıh ilmiyle meşgul olduğumuzda, siret ilmiyle dair bilgi edinmek istediğimizde, İslam tanımak istediğimizde, Kur'an'ın ne demek istediğini anlamak istediğimizde müracaat edeceğimiz önemli kaynaklardan birisi İmam Nesai'nin Sünenün Nesai diye bilinen hadis kitabıdır. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi elhamdülillahi rabbil alemin.